SüngerBob Kare Pantolon birçoğumuzun çocukluk anılarında vazgeçilmez bir yere sahip. Deniz anası avlama maceralarından yengeç burger hazırlıklarına kadar Sünger Bob'un neşeli ve iyimser serüvenleri hayatımıza ciddi anlamda renk katmayı başardı. Ancak zaman zaman bu coşkulu atmosfer beklenmedik bir şekilde karanlık bir tona bürünüyor ve dizinin genelde sunduğu eğlenceli içerikle kıyaslandığında oldukça ağır temalara yer veriyor.
O dolaşan gözlerine dikkat et seni küçük yaramaz. Tatlı rüyalar geri.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürcan ve yakın zamanda katıl üyeliği açtım. Bu kanalda yolculuğuma devam edebilmem için en küçük katıl üyeliği bile bana sağlayabileceğiniz en büyük destek olacaktır. Ha hayır, eğer onu yapmak istemezseniz ise bir yorum veya bir beğeni de en azından kısa bir süre işimi görecektir. Şimdi göreceğiniz bölüm adeta kara mizah ve korkunun birleşimi. Cinayet eğilimli büyükanneleri içeren bir hikaye zaten yeterince karanlık, ancak olaylar Sünger Bob'un sorumsuzluğu ile daha da derinleşiyor diyebiliriz.
Kirli kabarcık görevine başla. Topa tam tamına 29 trilyon 998 milyar 559 milyon 671 bin 349 defa vur.
SüngerBob çılgın bir paddleball meydan okumasına bağımlı hale geliyor ve bu durum onu Gary'i beslemek gibi temel görevlerini bile ihmal etmeye itiyor. Gary'nin mama kabı sürekli boş kalırken zavallı salyangoz açlığını dile getirmek için Sünger Bob'a yaklaşır. Ancak SüngerBob bu gereksiz meydan okumanın cazibesine öyle kapılmış ki Gary'nin ihtiyaçlarını tamamen göz ardı ediyor.
Şimdi eğer müsaade edersen işimin başına geri dönmek istiyorum.
Gary daha fazla dayanamayarak Sünger Bob'u terk etmeye karar verir ve kendi başına yiyecek aramaya başlar. İşin trajik kısmı Sünger Bob'un Gary'nin kaybolduğunu günlerce, hatta belki bir hafta veya daha uzun bir süre fark etmemesi. Ne zaman ki gerçeği anlar, o zaman harekete geçer. Ancak iş çoktan geçmiştir.
Geriyi bulamıyorum.
Bu hikaye sorumluluğun önemini ve ihmalkarlığın yol açabileceği sonuçları acı bir şekilde gözler önüne seriyor. Ancak hiç merak etmeyin, korkunç kısım daha gelmedi bile. Gary çoktan onu ilgiyle şımartan ve sevgi gösteren bir büyük anneyle yaşamaya başlamıştı. Ancak bir gün Sünger Bob'un özürlerini içeren ilanlarını görür ve eski sahibini özlemeye başlar. İşte o an hikaye karanlık bir hal alır. Büyük anne Gary için mutfakta yeni bir etli köfte pişirmektedir ve neredeyse hazırdır. Gary o sırada bir çıkış yolu ararken yanlışlıkla bir dolaba girer ve içeride yığınla ölü salyangoz kabuğu görür. O anda büyükanne tarafından yavaş yavaş şişmanlatılıp bir yemek haline getirilmek üzere olduğunu fark eder. Neyse ki Gary bu korkunç kaderden kurtulmayı başarır. Ancak yaşlı kadın onun peşini kolay kolay bırakmaz. Evet, izleyici de kendisini yavaş ama emin adımlarla lezzetli bir öğüne dönüştürmek isteyen bu kötü kalpli yaşlı kadını asla unutmayacaktır.
Rahat bırakın da işimi yapayım.
Şu anki anlatacağım bölümden aslında bir shorts videomdan bahsetmiştim. Eğer görmediyseniz kanalı takip etmeniz sizin için iyi olacaktır. Sünger Bob'un hayatındaki en karanlık anlardan birine hoş geldiniz. Bir sabah SüngerBob ve Bay Yengeç, Yengeç Burger'e gelen sağlık müfettişiyle şaşkınlık yaşar. Ancak ikili onun gerçek bir müfettiş değil, bir sahtekar olduğuna ikna olurlar.
O adam sahtekarın ta kendisi. Kandırıldık.
Kandırıldık.
Aldatıldık.
Fena foşladı.
Bu nedenle intikam dolu bir plan yapar ve pis burger adını verdikleri mide bulandırıcı bir yiyecek hazırlarlar. İçine kesilmiş tırnakları ve deniz yaban turpu gibi korkunç malzemeler eklerler. Ancak burada bir detay bulunmakta. Bay Yengeç odasında gerçekten bir kavanoz tırnak bulundurmaktaydı.
Nice burgeri yedi.
Tamam, eğer bu durumu da affedebiliriz, yani görmezden gelebiliriz. Müfettiş bu ölümcül burgeri yiyecekken bir sinek ağzına kaçar ve müfettişi boğarak bayılmasına neden olur. SüngerBob ve Bay Yengeç bu durumun burgerin suçundan kaynaklandığına inanır ve bir cinayet işlemiş olmanın paniğiyle kendilerini bir kaosun içinde bulurlar. Bu sahne karanlık mizahı ve absürtlüğüyle Sünger Bob'un en rahatsız edici anlarından biri olarak akıllarda kalır.
Bay Yengeç, ne yapacağız şimdi?
Biz de nereden çıktı? Ona o korkunç burgeri sen götürdün. Şu an buradaki tek suçlu sensin.
Birilerini suçlamayı bitirdikten sonra SüngerBob ve Bay Yengeç cesedi gizlice alıp gömmeye karar verir. İşin ironik yanı sağlık müfettişi aslında hayattaydı. Ancak bir cesetten kurtulma planları Bikini kasabasına benzer bir karanlık sahne yaratır. Yani canlı birini gömmeye çalışırlar. İkili bir mafya hikayesinden fırlamış gibi hareket eder, adeta balıklarla uyuma deyiminin gerçek bir versiyonunu sergilerler. İşler bir çizgi film için fazlasıyla ürkütücü bir hal almıştı. SüngerBob elbette en neşeli ve keyifli Nickelodeon yapımlarından biri. Fakat arada sırada ortaya çıkan bu karanlık anlar izleyicilere beklenmedik bir gerilim sunuyor. Bölüm tahmin edeceğiniz gibi karakterin uyanmasıyla son bulur.
Hayaletli sise lanet olsun. Burnumun ucunu zor görüyorum. Ah!
Uçan Hollandalı'nın gemisi arızalanır ve çaresizce Sünger Bob'un ananas evinde geçici bir süre kalmaya karar verir. Başlarda Sünger Bob'u korkutmak için oldukça hafif ve zararsız birkaç ürkütücü numara dener.
O kadar da rahat olma.
Örneğin uçan Hollandalı buzdolabını açtığında devasa bir canavar kafası belirir ve SüngerBob çığlık atar. Ancak bölüm dehşet verici bir sahneyle doruk noktasına ulaşır. Uçan Hollandalı kocaman bir yılan formunda ortaya çıkar. Grotesk ve aşırı büyük bir bebek kafasıyla birlikte.
Bu bebek kafası eriyerek Sünger Bob'un heykelimsi bir figürüne dönüşür. Ancak bu figürün de gözleri ürkütücü beyaz kurtlardı. Kurtlar yere düşüp kıvranırken Sünger Bob'un göz çukurlarından ve ağzından örümcekler çıkmaya başlar. İşte gerçek bir kabus tam olarak böyleydi. Bu sahnelerin bazıları Orwell Z'nin ikonik korku filmlerinde bir parodi olarak yapılmış olsa da ortaya çıkan sonuç şovun tarihindeki en ürkütücü anlardan biri olarak hafızalara kazındı. Bu bölüm oldukça karanlık bir temaya sahip. İnsan vücut parçası ticaretine değinerek alışılmışın dışında bir yola çarpıyor. Her şey Gary'nin kabuğunu kırmasıyla başlar ve elbette Gary'nin yeni bir kabuğa ihtiyacı olur. SüngerBob Öfkeli Jack adındaki indirimli salyangoz kabuğu satıcısına gider. Ancak tipik sakarlığıyla Jack'in tüm kabuklarını kırmayı başarır. Bunun üzerine Jack zararın bedelini ödeme olarak Sünger Bob'tan vücut parçaları talep eder.
İki kolun iki bacağın var, öyle değil mi?
Evet.
Bana bir tanesini ver.
Tamam.
Evet, Jack ödemeyi fazlasıyla ciddiye alır ve Sünger Bob'un bir kolunu, bir bacağını, oldukça gerçekçi bir şekilde tasvir edilen kalbini, bir gözünü ve en sonunda da kıyafetlerini alır. Bu sahne şovun şimdiye kadarki en rahatsız edici anlarından biri haline gelmişti. Eğer bilmiyorsanız Amerika'da bir kol ve bir bacak kadar pahalı diye bir deyim bulunmakta. Aslında bu sahne o deyime özel yapılmıştı. Ancak böyle korkunç bir anın ortaya çıkmasını beklemiyorlardı. Ya da en azından biz beklemiyorduk. Sünger Bob'un beyni. Şu an göreceğiniz bölüm diğerlerine kıyasla o kadar da etkileyici olmasa da yine de iz bırakıyor diyebilirim. Bir bölümde Sünger Bob'un plankton için çalışmaya başladığını ve yanlış giden tuhaf bir beyin ameliyatına şahit oluyoruz. Hikaye Bay Yengeç'in planktonla kart oynadığı bir akşamla başlıyor. Anlaşılan Plankton, Bikini kasabasının en kötü kart oyuncusu ve tam 15 yıldır her perşembe gecesi oynadığı tüm kart oyunlarını kaybetmiş.
Plankton Bikini kasabasının en berbat poker oyuncusudur. Yıllardır her perşembe neyi var neyi yok siler süpürürüm.
Ertesi sabah Bay Yengeç Sünger Bob'a kötü haberi verir. Kart oyununu kaybetmiştir ve SüngerBob artık Plankton için çalışmak zorundadır. Çünkü Bay Yengeç onun sözleşmesine bahse yatırmıştı. SüngerBob Plankton için yengeç burger yapmayı reddettiğinde Plankton işlerin kontrolünü tamamen ele alır ve Sünger Bob'un beynini çıkararak bir robotun içine yerleştirir. Anlaşılan Plankton beyin cerrahisi konusunda pek de yetenekli değil. SüngerBob bölümün sonunda başı sargılarla kaplı ve yüzü tuhaf bir şekilde bozulmuş bir halde karşımıza çıkıyor. Bu da Plankton'un beynini doğru şekilde yerine yerleştirmediğine ima ediyor.
Ancak bölümün karanlık kısımları burada bitmiş değil. En ürkütücü kısım hayal gücümüze bırakılıyor. Plankton, Sünger Bob'un beynini çıkarıp bir robota yerleştirdiğinde sahne arkasında soğuk ve cansız bir beden kalmış olmalı. Eğer hikayenin bu kısmını düşünürsek işte o zaman korkunç bir bölüm karşımıza çıkacaktır.
Dön SüngerBob, yola geri dön.
Geçmeliyim, geçmeliyim.
Hey, kavunlara karşı mısın?
Şimdi göreceğiniz de diğerleri kadar karanlık diyebilirim. SüngerBob sürücü ehliyeti sınavına girmeye çalışıyor. Ancak işler hızla kontrolden çıkarak tam bir felakete dönüşür. Bayan Puff, Sünger Bob'un berbat sürüş becerileri yüzünden tüm suçun kendisine yıkıldığını görür ve sonunda hapiste bulur kendisini. İronik bir şekilde hapishane onun için günlük hayatın karmaşasından ve Sünger Bob'un yarattığı kaostan bir kaçış, adeta bir sığınak haline gelir. Yani hayatından mutluydu. Ancak SüngerBob ve Patrick durumu anlamaz ve onu defalarca kurtarmaya çalışarak işleri daha da kötüleştirir. Gardiyanlar Bayan Puff'ın tamamen delirdiğine inanır ve onu bir tecrit hücresine kapatır. Hücrede akıl sağlığı hızla çöker, yastıklı duvarlar adeta süngere dönüşür ve her biri SüngerBob'un neşeli, rahatsız edici yüzüyle dolup taşar. Tam zihinsel çöküş yaşarken bölümün başındaki korkunç araba kazasını tekrar tekrar görmeye başlar. Evet, artık geri dönüş yoktu. Bölüm Bayan Puff'ın deliliği kabullenmesiyle karanlık bir şekilde sona eriyor. Bazı hayranlar bu karanlık bölümde ya da daha doğrusu hapishanede geçen tüm anların aslında Bayan Puff'ın halüsinasyonları olduğunu ima ettiğini söylüyor. Evet, bu teoriye göre Bayan Puff aslında hala uçurumdan düşüyor ve bölüm bu şekilde sona eriyor. Bu da onun başına ne geldiğine dair hiçbir net bilgi bırakmıyor diyebiliriz.
Aha, sonunda gittiler. Ne? Kilitli mi? Hayır, hayır.
Bu bölüm zaman yolculuğu ve donmuş bir ceset temasını işleyerek şovun en karanlık anlarından birini bizlere gösteriyor. İlk olarak Squidward'ın tam 2000 yıl boyunca bir dondurucunun içinde hapsolduğunu düşünün. İşte bu karakter böyle bir an yaşıyor. Zaman geçiyor ve 2000 yıl sonra uyanıyor. Ve tahmin edin, Bikini kasabası gerçekten değişmişti.
Benim burada olmamam gerekiyor. Benim eve, yani kendi zamanıma dönmem gerekiyor. Hemen gitmeliyim.
Squidward geçmişe gidip sonunda kendi zamanına dönebiliyor. Bu da ilk başta her şeyin yoluna girdiğini düşündürtebilir. Ancak gerçekte durum çok daha karmaşık ve karanlık. Şimdi dünyada iki tane Squidward bulunuyor.
Biri günümüze dönen, diğeri ise Yengeç Restoran'ın dondurucusunda 2000 yıl boyunca sıkışıp kalan. Donmuş bedenin asla keşfedilmediğini varsayabiliriz. Çünkü bu Squidward'un neden bu kadar uzun süre hapsolduğunu açıklıyor. Yani o bölümden sonra restoranın dondurucusunda Squidward'un donmuş bir kopyası hala bulunuyor olmalı ve müşterilerin bundan haberi bile yok. Bu rahatsız edici hikaye bir başka bölümde daha da karanlık hal alır. SüngerBob bir noktada yengeç restorandaki tüm dondurucuları kontrol ettiğini söyler. Ancak Sünger Bob'un zeka seviyesini göz önüne alırsak donduruculardan birinde donmuş Squidward'ı görüp hiçbir şey fark etmemiş olması ne yazık ki gerçekten olası. Bu durum hikayeye hem kara mizah hem de rahatsız edici bir detay katıyor.
1 Nisan.
1 Nisan bölümünde Sünger Bob'un ardı arkası kesilmeyen şakaları Squidward'u delirme noktasına getirir. Squidward sabrını kaybetmiş bir şekilde Sünger Bob'a gerçek bir şakanın ne olduğunu göstermeye karar verir ve ona unutulmaz bir ders vermek için harekete geçer. Bu noktada bölüm normalden bir tık karanlık tona doğru ilerler. Squidward ortasında hardal lekesi olan bir ip tuzağı kurar ve Sünger Bob'un doğal merakı tuzağın çalışmasını sağlıyor. SüngerBob bu dağınıklığı temizlemek için eğildiğinde bacakları ip ilmeğine takılır. Squidward ipi keser ve bu hareket zincirleme bir reaksiyonu tetikler. Zavallı SüngerBob restoranın içinde oradan oraya savrularak masalara, sandalyelere ve diğer eşyalara çarpar. En sonunda ise çöp kutusunun içinde son bulur. Squidward gördüklerinden dolayı kahkahalara boğulurken SüngerBob müşterilerin önünde yaşadığı bu aşağılayıcı olayın ardından gözyaşları içinde restorandan kaçar. Evet, hikayeyi duydunuz. Ancak izleyicilerin bu bölümde rahatsız olduğu şey aslında tam olarak bu değil. Sünger Bob'un çöp kutusuna uçmasından sonra çok daha ürkütücü bir an var. Bölümün önceki sahnelerinde SüngerBob bir şakasında dilini kaybetmiş gibi yapar. İşin ürpertici kısmı bu kaybolmuş dilin canlı olması ve inanılmaz derecede rahatsız edici durması. Hatta o sırada neşeli kahkahalar bile atıyordu. Bu durum yetmezmiş gibi Squidward Sünger Bob'tan özür dilemeye çalışırken yüzü birkaç saniyeliğine korkunç bir eşeğe dönüşür ve ardından kafası patlar. Bu rahatsız edici sahne izleyiciler üzerinde derin bir etki bırakır.
Akıl konektörlerimle yengecin aklını okuyabilir ve tarifi hemen kendi minicik beynine kaydedebilirsin.
Plankton her zaman karanlık ve kötü niyetli planlar peşinde koşar. Ondan da başka türlüsü beklenmez. 7. sezonda Plankton bir kez daha Yengeç Burger'in gizli tarifini ele geçirmek için karanlık planlar yapar.
Amacı Bay Yengeç'in içine girip kontrolü ele geçirmektir. Ancak işler ters gider ve Sünger Bob'un duyularını ele geçirir. İlk olarak Sünger Bob'un gözleri simsiyah olur ve bu durum onu bir paniğe sürükler. Ardından onun işitme duyusunu devralır ve bu sahne ürperticiliği bir kat daha arttırır. Sonunda Plankton doğrudan Sünger Bob'un beynini ele geçirmeye karar verir. Sünger Bob'un beyninin içinde evinin tam bir replikası bulunmaktadır ve Plankton adını beyin konağı koymuştu. Bu yapı o kadar gerçekçiydi ki içeride geri dair tüm detaylar eksiksiz görünebilir. Ancak Plankton için bile bu durum yeterli değil. Açgözlülüğü her zamanki gibi sınır tanımaz. Plankton Sünger Bob'un kalbine bir koku algılama cihazı takar ve bu onu Sünger Bob'a benzer bir varlığa dönüştürür. Ancak bu dönüşüm sahnesi, evet, önceki gördüklerimiz kadar rahatsız edici bir atmosfere sahipti ve izleyiciyi tedirgin bir noktaya ulaştırır. Sonraki aşamada Plankton Patrick'e dönüşür ve bu sahnede itiraf etmek gerekirse oldukça komik bir an görüyoruz. Ancak bu Sünger Bob'un bedeninin ele geçirilmesiyle başlayan o rahatsız edici ve kabus dolu hissi tamamen unutturmaya yetmez. Zombilerle ilgili bir hikaye nasıl karanlık olmaz ki? Ama işte burada devreye Sandy giriyor ve yeni bir yengeç burger tarifi yaratıyor. Ne yazık ki Sandy'nin icat ettiği bu burger yiyen herkesi birer yengeç burger zombisine dönüştürür. Yarı ölü bu grotesk yaratıklar tek başlarına yeterince ürkütücüyken hikayenin daha da karanlık bir yönü vardır. Bu zombiler kendilerini farkında olmayan kurbanlarına yedirerek enfeksiyonu yayabiliyorlar. Kısa süre içerisinde bu korkunç zombiler Bikini kasabasının dört bir yanına yayılır. Enfekte olanlar arasında Bayan Puff, hatta Patrick bile vardır. Bölüm sona ererken Patrick hala bir yengeç burger zombisi olarak kalır ve izleyicilere doğrudan kameraya bakarak bir ısırık alır mısınız diye teklif eder. Bu sahne hikayeyi rahatsız edici bir şekilde kapatır. Evet, bu durum iki şeyi ifade ediyor. Birincisi, zombiler hala bir yerlerde dolanıyor olabilir. Çünkü yeterli miktarda iyileştirici yem olup olmadığı belirsizdir. İkincisi ise zombiler birbirlerini dağıtabilmek için adeta kendilerini yedirirler. Yani gerçekten bölümün en rahatsız edici anı bunlardı. Tabi bölümde güzel şeyler de bulunmakta. Mesela finaldeki interaktif anı. Son sahnede söylediğim gibi Patrick kameraya uzanır ve kendisinden bir parça almamızı ister. Amacı bizlerin de zombiye dönüşmesidir. Güzel bir detay çünkü Bikini kasabasında başlayan bu pandemi gerçek dünyaya da yansımış olur. Peki sizin aklınıza kalan en karanlık SüngerBob anı hangisi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoları seviyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı, hatta zili açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.